Dokunulmasa da, görülmese de kalpte yer verilir bazısına nedensiz. Sen aklım ve kalbim arasında kalan en güzel çaresizliğimsin. Gerçi aklıma bile gelmiyorsun artık. O kadar, o kadar kalbimdesin ki gözlerinin, gözlerinin kahvesinden koy ömrüme, kırk yılın hatrına sen, sen kalayım. Sevmek ne uzun kelime. Şimdi açsam pencereyi de beklesen, sen gelsen, olmaz ya hani geliversen, hiçbir şey sormasan, hiçbir şey söylemesen, sussan, sussan, sussak, sırt sırta otursak, katılasıya ağlasak, sormasak birbirimize sebebini, sarılsam, sarılsan, sarılsak ve yine hiçbir şey konuşmasak ama anlasak ne vardı sahi, olmaz ya, hayal ya, hani diyorum olsa, olsa ne vardı, olsa ne vardı, ne vardı? Dokunulmasa da, görülmese de kalpte yer verilir bazısına nedensiz. Sen aklım ve kalbim arasında kalan en güzel